Gibi kokuyor ya vallahi hakikaten.
Çok çok güzel oldu başkanım ya bunlar. Şimdi ben de e, şu sergiye anlaşma yaptım.
Tamam.
Hemen sergiye yıkıyorum.
Oraya topluyorsun. İyi.
Şoför oradan işten geliyorum ben.
Tamam.
Evet, taksiden.
Tamam.
İşte yani
Büyükşehir Belediye herkese de o mis gibi. Süper. Öyle. Çavuşköy zaten marka.
na, nakliyesi sıkıntı başkanım.
Nasıl?
<laughs>
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun, hamdolsun.
Tamam. Varmış. Dur bakalım getirsin de bir
Getir bakalım pelvan. Doğadan çok. Ya Allah, bismillah.
başkanım.
Hadi bakalım. Şuna bak.
En hatayı o yapacaktık, kesmeseydik. <laughs> Şimdi bana en azından herkes görecek.
Parfüm gibi kokuyor. Şifa olsun. İlk günün ilk şeyi. Sudan sonra kavunumuzu yiyoruz.
Afiyet olsun. Af, afiyet olsun tabii ki. Buyurun.
Kolay gelsin.
Belediye başkanı.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bereketli olsun.
Nasılsınız başkanım?
İyi ya, bu siz nasıl?
Evet, geçebilir.
Tohumunu, tohumunu nereden alıyorsunuz?
Bereket versin. Kendimiz, kendimiz, kendi, kendimiz yok.
Kendi tabii. Tohumunu nereden alıyorsunuz? Ha, kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Şimdi bundan, e, buradan mesela tabii ki oluyor, oluyor, yok, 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 normal yani.
Ha. Ha, oluyor yani, hibrit değil yani. Ha. Orijinal tohum yani.
Orijinal yani kendi şeyimiz
Tamam. Bu muz kavunu değil mi?
muz kavunu, evet. Ve bereket versin tabii. Güzel maşallah. Bu sonları zaten bu yedi sekiz el oldu topladık.
Öyle mi?
Bunu tabii tabii bu son şey bu normalde yani evet aile çiftçi şu an için e, yedinci mahsulümüzün şeyini ekmeğini almaya uğraşıyoruz.
Ha.
Ve nitekim iki üç daha olur. Bereket versin. Şu an e, fiyatlar da makul, fena değil yani. Kavunumuz bereket versin. Yani şu an memnunuz.
Türkiye'nin her yerinden geliyorlar.
Türkiye ya muhakkak ki tabii Türkiye'nin her yerinden bunlar e, şey olarak biz de hizmet ediyoruz.
Bu muz kavun ismi nereden geliyor?
Başkanım içi böyle e, muz kıvamında ya.
Evet.
O yüzden öyle demişler.
Mis gibi kokuyor.
Aynen.
Tohumu kendinden alınıyor değil mi bunun?
Kendinden ata tohumu bu.
Yetişiyor.
Yani e, yediğimiz tohumlardan hiç sulama yok.
Ata tohumu. Şimdi tarladan vatandaşlar sabah topluyor bunları.
Evet.
Buraya getiriyor. Pazar var. E, çeşitli yerlerden de halciler, marketçiler, manavlar, pazarcılar geliyor.
Evet başkanım. Tabii. Yani Bursa, İnegöl, Eskişehir, Kütahya, buralardan İstanbul.
İstanbul.
Hayırlı. Bir aile çiftçiliği.
Evet.
Köy içinde iyi bir kazanç değil mi?
Aynen. Aynen.
Memnun.
İyi.
Bereket versin. Her işin varsa. Hoş bulduk. Merhaba abi. Merhaba abi. İyi, siz nasılsınız? Haber yakışıklı. Kolay gelsin.